Ailem bu süreçte her zaman arkamda oldular. Hiçbir zaman desteklerini esirgemediler. Babamın bir lafı var. Babam bir gün geldi, dedi ki benim üç tane kız çocuğum var pırlanta gibi. Bir gün olsun şikayet etmedim. Neden erkek evladım yok diye. Hepinizle her zaman gurur duydum, sağlığınıza şükrettim. Ama Allah biliyor ya, sadece tek bir şey içimde ukde kaldı. O da bir asker uğurlaması yapmak. Şükürler olsun sen bana onu da yaşattın. Seninle gurur duyuyorum dedi.
Değerli arkadaşlarım, günaydın. Nasılsınız?
Ben Tarsus Anadolu Lisesi'nde okudum. Tarsus İlçe Jandarma Komutanlığı Tarsus Anadolu Lisesi ile yan yana. Yani ben her gün o okula giderken o ilçe jandarmanın önünden geçtim. Oradaki üniformalı arkadaşlarımızı gördüm. Nasıl görevlerini icra ettiklerini gördüm. Ve dedim ki bu üniforma bana yakışır. Ben bu üniformayı en iyi şekilde temsil ederim dedim. Ve o zaman kesin net olarak kararımı verdim. Üniversite eğitimi tamamlamamı mütakipte iki yıl kadar bir hazırlık sürecim oldu subaylık sınavlarına. iki bin yirmi bir yılında da kazanarak iki bin yirmi üç yılında başarıyla tamamladım.
Sorumluluk sahamızdaki her mahallenin, her sokağın güvenliği sizlere emanet.